Evet, herkese merhabalar. Tarot'un Kraliçesi Makbuş Abla'nın kanalına hepiniz hoş geldiniz. Evet sevgili arkadaşlarım, izleyenlerim ve danışanlarım, bugün sizler için 27 Temmuz ve 2 Ağustos haftası, 27 Temmuz ve 2 Ağustos haftasında şöyle genel anlamda neler yaşanacak, özellikle de ilişki odaklı bilgiler veriyorum size bildiğiniz üzere. Zira Instagram'da günlük zaten kartlarımla günlük yorumlar yapıyorum. Genel anlamda neler olacak, neler bitecek. O yüzden dolayı da YouTube'da genel olarak ilişki ağırlıklı haftalık yorumlar veriyorum bildiğiniz üzere. Evet, her zaman olduğu gibi bütünün hayrına olması niyetimle kartlarımı sizlerin adına niyetliyorum. Ve 27 Temmuz 2 Ağustos haftasında neler olacakmış bakalım, özellikle ilişki odaklı niyetleyerek kartlarımı kesiyorum ve sizlere rezone olmanız ve odaklanmanız adına şöyle bir sizlerle baş başa bırakıyorum. Evet, haydi bakalım bakalım 27 Temmuz haftasında sizleri neler bekliyormuş, mesajlarımızı alalım. Şimdi sevgili arkadaşlarım, biliyorsunuz bu hafta bir bayram haftası. Kurban Bayramı'nı kutlayacağız Allah izin verirse hep birlikte. Hepinizin şimdiden bayramını kutluyorum. Sevgiyle hepinizi kucaklıyorum. Küçüklerimin gözlerinden, büyüklerimin de ellerinden saygıyla öpüyorum. Allah nice nice sağlıklı, huzurlu, mutlu, çok güzel bayramlara eriştirmeyi nasip etsin diyorum. Ve en büyük temennim sizler için tabii ki her gününüz bayram sevinciyle, bayram güzelliğinde geçmesi dileğidir sevgili arkadaşlarım. Evet, haydi bakalım bakalım 27 Temmuz haftasında şöyle bir bakalım sizleri neler bekliyormuş. Hemen şöyle kartlarımızı çekmeye başlıyorum. Evet arkadaşlar, her zaman söylediğim gibi genele bir açılımdır, kolektif bir açılımdır, bütüne hizmet eden bir açılımdır. Bu yüzden dolayı sizler size ait olduğunu düşündüğünüz, aa bu bak beni anlatıyor, bu kısımda evet benimle ilgili bir mesaj var dediğiniz kısımları almanızı, sizin için pozitif olan kısımları almanızı Her zaman olduğu gibi söylüyorum, sevgiyle kabul edin ama beğenmediğiniz size yok, bu bende böyle bir şey yok, böyle bir durum yok, zaten ben de bunu kabul etmiyorum dediğiniz durumları da evrene gönderin gitsin. Tabii ki gönül ister ki hep size güzel şeyler söyleyeyim, hani herkes mutlu olsun, mesut olsun, ayrılanlar kavuşsun, kimse kimseye ihanet etmesin, kimse kimseyi aldatmasın, üzmesin, ağlatmasın. Tabii ki gönül hep bunları istiyor ama maalesef hayat öyle değil ki arkadaşlar. Hayat öyle değil. Artık benim kartlarım da zaten hayatı anlatan kartlar olduğu için ben yani tabii ki benim destem bir tarot destesi ama ve lakin ben onlara daha yaşamsal gözlerle baktığım için hayat desteleri diyorum. Gerçekten hayatı anlatan deste benim destem. Evet, haydi bakalım bakalım bütünün aynı olsun diyorum. Bakalım 27 Temmuz haftasında özellikle ilişkiler anlamında sizi neler bekliyormuş bakalım bakalım. Evet. Şimdi evet, ilk gelen kartınız bir kere çok güzel. Bayram sevincinin herhalde kartı diyelim biz ona. Güzel, bakın aile kartı da geldi. Yani ne kadar görüyorsunuz. Az önce dediğim gibi kartlarım benim hayat kartı arkadaşlar. Bakın aile kartı görüyor musunuz? Aile bir arada. Anne, baba, çocuklar, kardeşler ya da aileniz, her kimse. Aileyle bütünleşeceğiniz, aileyle iletişim ya da haberleşme halinde olacağınız bir hafta bir kere bu hafta. Şimdi arkadaşlar ilk gelen kartım az önce de dediğim gibi en sevdiğim kartlarımdan bir tanesi mutluluk. Evet, hatta ve hatta sizi çok şaşırtacak, size sürprizlerle gelecek. Belki de hiç ummadığınız anda, hiç ummadığınız kişilerden alacağınız haberler, sürprizler bu hafta sizleri bekliyor. Şimdi bunun haricinde özellikle bu hafta içerisinde ilişkilere dair kafanızda belirlediğiniz ama ya şimdi yapamam, yok daha sonra yapayım, hani olmaz dediğiniz, kendinizi geri çektiğiniz her ne varsa, misalen söylüyorum işte eril enerjisiniz, dişil enerjiyi aramak istiyorsunuzdur, arayın. Ya da dişil enerjisinizdir, eril enerjiye bir adım atmak istiyorsunuz. Ne bileyim bir bayram mesajıdır, bir işte nasılsın, iyi misindir gibi bir şey bir şey bir şey. Bunu örnek olarak verdim tabii. Eğer aklınızda varsa yapmak istediğiniz ama ve lakin ertelediğiniz her ne varsa bu hafta içinde harekete geçin arkadaşlar. Zira size dönüşü olumlu olacak olarak gösteriliyor kartlarım tarafından gördüğünüz üzere. Bunun haricinde evet, Biraz şanssızlıklar yaşamışsınız. Özellikle geçtiğimiz hafta gerçekten sıkıldığınız, bunaldığınız ki inanın buna çok samimi söylüyorum. Bunu ben de yaşadım zaman zaman. Çok enteresan yani hani inanın bazen burada sizlere bir şeyler anlatırken kendimden de bir şeyler yaşadığımı fark ediyorum. Mesela burada diyor ki geçen haftaları diyor daha böyle sıkıntılı, böyle biraz yıldızları düşmüş, şanssızlık yaşamış. İnanın ben de öyleydim. Böyle bir modum düşüktü. Hani çok şükür bin şükür hani ben işimle zaten çok harmanlanan bir insan olduğum için çok şükür bin şükür iyi ki işim vardı da böyle biraz hani kafamı dağıttım ama gerçekten böyle bir ağırlık, böyle affedersiniz böyle göğsümün üstüne sanki bir öküz oturmuş gibi hiç bir şey yapmak istemiyorum. Ve buna inanın hani daha yeni yeni böyle hani birkaç saattir atlatıyorum ama geçen haftam gerçekten genel anlamda böyle bir hissiyatla geçti. Sanıyorum bunu sizler de yaşadınız. Ama ve lakin hadi bakalım Allah'ın izniyle inşallah bu hafta daha biraz daha enerjimizin yükseleceği, biraz daha hareketli, biraz daha koşuşturmalı, belki de o bayramın getireceği o bayram coşkusunun güzel enerjisiyle hani böyle biraz daha atraksiyonlu, böyle hareketli bir hafta bizleri bekliyor. Özellikle ilişkilerinizle ilgili çok mücadele ettiğiniz, gerçekten ben onun için işte kendimi paralıyorum, hırpalıyorum, savaş veriyorum, mücadele ediyorum dediğiniz bir konuda da zafer sizi bekliyor. Mesela araması için mücadele etmişsinizdir, arar. Ya da işte gelmesi için mücadele etmişsinizdir, gelir gibi inşallah. Böyle bir olayı da yaşamanız mümkün, çok mümkün hem de. Yalnız şimdi burada bakın, şimdi derviş kartı der ki bana, hisleri ve sezgileri güçlü insanlarsınız. Evet. Hani belki rüyalarınızda belki de mesajlar alıyorsunuz. Belki de rüyalarınız dümdüz de çıkıyor olabilir. Ama ve lakin bakın görünürün arkasında görmediğiniz, yani bu olay da böyledir diye düşündüğünüz ama ve lakin hiç de öyle olmadığını göreceğiniz bir haftada yaşayacaksınız. Lütfen bunlara da hazırlıklı olun. Ha bu sizi üzecek mi? Hayır, ama şaşırtacak. Nasıl olmuş ya, bu nasıl olabilir dedirtecek bir şey olacak arkadaşlar.
Evet, iş bekleyenler ya da işle bağlantılı haberi isteyenler bu hafta iş bağlantılı konuşmalarınız olabilir, görüşmeleriniz olabilir. Ama ve lakin hani çok da böyle hemen bir şey yapmayın, pek verimli görmedim açık söylemek gerekirse. Ya saatini ya ücretini ya da işte başka bir şey neyse işte bir şeyleri sizin işinize gelmeyebilir. Ya da kendi işiniz varsa kendi işinizle ilgili eğer ki bir ekleme ya da ilave ya da farklı bir şey düşünüyorsanız plan proje, bunları çok da hani hemen bu hafta içinde yapmayın derim bence. Hani çünkü biraz daha bununla ilgili araştırma yapmanızda fayda var. Eğer ki ilişkisinde bitme noktasına gelmiş, hani ayrılık aşamasındaki çiftler için konuşuyorum. İşte boşanma olabilir, ayrılık kararı vermek üzeredir gibi bir şey. Eğer ki böyle bir durum söz konuysa maalesef ki bu netleşecek arkadaşlar. Bak bu durumdaki arkadaşlar için söylüyorum, herkes için değil. Hani ayrılma kararı alınmıştır, işte geçen haftalardan bu haftaya sarkmıştır ya da bir mahkemeleri vardır, bu hafta içinedir gibi bir şey her neyse. Onların bu hafta netleşeceği bir hafta olarak da gösteriliyor. Ayrıca eğer ki yine ilişkinizde geçen haftalardan bunun haricinde sıkıntı ya da problem, hani böyle minik küslükler, minik dargınlıklar yaşanmış ise o minik dargınlıkların da çözümleneceği bir hafta. Bakın netleşmiş ayrılıkları bir tarafa koydum. Onlar netleşmişler. Ama hani ufak tefek kırgınlıklar, küskünlükler, işte ne bileyim minik flörtöz böyle trip atmalar yaşadıysanız bunların da barışmayla sonuçlanacağını söyleyebilirim bu hafta için. Özgüveniniz çok yüksek olacak. Gerçekten hani o kendinizdeki o güvensizlik ve korkuları böyle bir kenara atacaksınız. Biraz daha böyle kendinize bakmak, böyle biraz daha gezmek, dolaşmak. Bakın o sizi hani darlatan, bunaltan, o kafanıza taktığınız problemlerden uzaklaşmak adına da güzel bir hafta diyebilirim. Bunları da değerlendirebilirsiniz. Ayrıca elinizi kolunuzu bağlayan, sizin engel olarak gördüğünüz ya da karşınıza çıkan bazı engellerden kolaylıkla sıyrılacağınız da bir hafta olacak. Yalnız tabii ki burada maalesef ki bizim şeytanımız der ki yine de siz etrafınızda bakın şeytanca düşünceler, yani hin fikirler, size hin ya da cin fikirlerle gelmeye çalışan kişi ya da kişilere karşı da tedbiri elden bırakmayın lütfen. Evet.
Zaten ki burada gelen anlama ve öğrenme kartı da der ki özellikle bu hafta sizin arkanızdan kim ne konuşmuş, kim ne yapmış ya da sizden habersiz arkanızdan çevrilmiş bir şeyler olmuş ise bunların da bir şekilde karşınıza geleceğini ve duyacağınız bazı şeylere de biraz üzülebileceğinizi, belki de beklemediğiniz kişilerden olduğu için olabilir. Hazırlıklı olun derim ve tabii ki aileyle görüşmeler, aileyle iletişim halinde olacaksınız bu hafta içinde. Özellikle sonuç olarak ilişkiyle ilgili şunu söylemek istiyorum. Geçtiğimiz haftalardan bu zamana kadar gelen kendinizi maddi, manevi, yalnız ve verimsiz hissettiniz. Yani ilişki odaklı diyorum buna. Hani maddi derken çünkü bu her iki şeyde, simgeyi de gösteriyor. Ama daha ziyade ilişki anlamına yordum ben burada. O verimsizliğinizin biteceği, en güzeli de şurada bakın zafer kartım var. Bu kartımı da çok seviyorum. Kutlama, başarı, zafer dolu güzel bir hafta sizi bekliyor diyebilirim inşallah. Evet. Evet, bugünlük de benden bu kadar. 27 Temmuz haftasında şöyle bir genel ve ilişki ağırlıklı bir değerlendirme yaptım sizlere. Umarım her şey gönlünüzce olur. Çok güzel, çok mutlu, hatta musmutlu bir hafta sizi bekliyor olur. Dileklerim ve temennilerim bu yönde ve tekrar hepinizin bir kere daha bayramınızı en içten dileklerimle, sevgi ve saygıyla kutluyorum. Lütfen kendinize iyi davranın, unutmayın siz varsanız hayat var. Umarım hayatınızın her günü bayram tadında geçsin. Allah'a emanet olun, sevgiyle kalın, sağlıkla kalın, hoşça kalın.